Şura mıydı hocam?
Aynen. Adam geldi oraya.
İndiler oraya.
Enemies dropping into the A O.
Tek sol. Ey.
Çok dikkatsiz oynuyorum lan.
Murat sol tarafta iki takım var.
Şurada dışarıdalar kanki.
Och Mann.
Yandalar şurada. Lan burada burada ikisi, biri düşük. Kaldırıyor arkadaşını.
Time for vengeance. You're redeploying.
Mesela ben onu bugün getirdim ya, onları ne zaman yapmaya başlayayım? O adamlar geldi, adamlar geldi.
Gördüm kanki.
Down. Marking the rest.
Pardon.
Enemies are dropping into the area.
Bura bitmedi Barış, solunda.
Squad mates redeploying.
Arkamızda.
Burada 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 burada.
Solda Barış.
Mark remaining operators from them down.
Arkamda Barış. Helal.
Burası benim mekanım ya, rahat olsana ya. Bir bizden alalım. Hey hey hadi bakalım.
Self attım buraya.
Buradalar. Kapışıyorlar.
Geldik abi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
En dışarıda, en dışarıda. Kaçıyor.
Get hunting.
Arkadaşını çekti.
You're losing ground. Move it. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Düştü.
Arkadaşı paraşüt. O beyler burada da loadout almışlar.
Ja gut.
Düşük o, düşük.
Je m'entends rien, je m'entends rien, je m'entends rien, ils sont tous ils m'entendent rien.
Şurada.
Karanlıkta siste görmüyorum ki.
Burada da var kanki.
Enemy soldier incoming. We're detecting vulnerability in
Adam arkamda.
their intel before they go offline.
Lan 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 Murat gelsenize. Oğlum niye gelmediniz?
Kanki burada iki kişi var.
I D on the bounty targets. Hunt them down.
Biri indi yeni.
Düşürdüm çatıdakini.
Kill confirmed. Located the rest of them.
Team White.
Murat şu evde varlar.
The enemy is no longer tracking you.
Hangi ev dostum?
You lost. Gas is closing in.
Of ya of, şu sniper işini yapıyorum ya.
Allah kahretmesin ya.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. All bounty targets destroyed.
Onur öbür evde dolu. Barış.
Hell of a job.
O dışarıdakileri alak, iki kişi kaldı onlar. O el, bir tanesini bitirdim mi?
Bitirdin mi aşk makinesi?
Oy oy.
Some of your squad's outside the safe zone.
Allah kahretsin, soldan sıkıyor. Bir sis varsa alırım abi. Çekti. Bitti mi oğlum ödevin? Aferin.
O zaman ama sekmemiş.
Dayamış oğlum silah adamı.
Bir şey
Duyamıyorum oğlum ben seni. Bir dakika ya.
Başa
Ya izlesen oğlum bir.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Başa ben niye konuşmuyorum ya?
Your squad mate's back on station.
Duyamıyorum çünkü seni.
Good work.
Enemy movement.
Ich gehe hoch.
Bak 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 yoldan geliyor. Lan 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 lan.
Good kill.
Oh, er Scheiß Kanal.
The rest of that squad on your tac map. Get hunting. Work. It's over.
Biri daha iniyor sanki.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Ah mermim bitti.
Bak Barış arkana bak, daha dolu kanki. Ha o taraf.
Hmm, gördüm.
Sis at.
You've got reinforcements inbound.
Orada birini çekerseniz silahını alırım. Şurada şurada şurada. Teşekkürler dostum.
O evdekiler gelecek.
Evdekiler şeye pustu, eve pustu. Maskemiz yok ya. Var mı? Ulan maskem de varmış ha. O evin içi birbirine girdi.
Alt katta.
Resurgence has closed. No more second chances.
Oynayalım mı oraya? Ne diyorsun?
Oynayalım gelin hadi.
Enemy soldier incoming. Supply crates are restocked.
Bir alt kattalar.
Advise you load up now.
Bir daha var. O kırmızı şeyi alsana Muri. Bende var bir tane, sen de al.
Nine left. Keep the pressure on.
Aldım dostum.
Birimizden biri ölürsek kaldırırız. Maske var burada, almak istersen al baboş. Muri sağ taraftaki sepeti oynayıp iyi mi bassak? Orada biri vardır ama yüzde yüz vardır.
Olur.
Aynen o evde birileri var. Biri çatta, biri alt katta. Oy oy! Ay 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 Muri Muri gel dışarı gel Muri beni bitir. At at fişeği at, fişeği at.
Lan armorda yakaladı ya.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Adamda bu kadar şans olur ya. Bu kadar ya. Aha döndüm.
Aşağıda adam var ya. Silahlarımızı almamız lazım.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Onur biri yürüyor. Altımdalar kanki.
Need recon overhead.
Joder, su puta madre, cojones.
Adam var. Şey sahil tarafı kanki.
Bir de bak aşağıda, diğer ikisi yukarıda şeyin çatısında.
Şunu sahili alalım bence.
You made it to the top
Çok
Tamam şuradalar.
five.
güzel.
Şurada adam. Şurada.
Gas is inbound.
Bir kişi mi kaldı?
Get to the safe zone.
İki iki. İki kişi kaldı baboş.
Biri aşağıda.
Alan bizde, alan bizde gelecekler. Gaz maskeleri olabilir, dikkat edin.
Çok iyi maç be.
All targets eliminated.
kırk bir kill. Onur'un bizi duyma işi tedirgin etti bizi.
Çok kötü oldu ya.
Sonda iyi ki o kırmızı şeylerimiz vardı ha.
Aynen aynen.